Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün scart kablolarından bahsedeceğiz. Scart kabloları gördüğünüz gibi scart, yani scart uydu alıcılarının aktarım kablosuydu. Şimdikinin HDMI kabloları gibi. Ama daha bu eski teknoloji. Şöyle iki ucu var. Birini televizyonun arkasına, birisini uydu alıcısının arkasına bağlardık önceden. Öyle yayınımızı seyrederdik. Yani aktarım kablosu da diyebiliriz. Aktarım kablosu da diyebiliriz. Şimdi şöyle bir de gösterelim. Aktarım ucu için bir sürü ucu var bunun. İki ucu var. Mesela bunu birinin televizyonun arkasına gönderdik. Birisini de uydu alıcısının arkasına takardık. Ve öyle yayınımı SD yayınlarımızı seyrederdik. SD yayınlarımızı o şekilde seyredebiliyorduk. Bu HDMI kablosunu ben bir yerden buldum. Evde duruyormuş. Eski malzemelerin içinde bir anda elime geldi. Ben de size göstermek istedim, videosunu çekmek istedim. Şimdi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. 7 Ağustos'a kadar 1000 abone olmamız lazım arkadaşlar.